Platform tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Haftanın üçüncü işlem gününe hoş geldiniz. Ben Murat Tufan. Dün İsrail ile Filistin arasında yaşanan çatışmalarda maalesef sivil kayıpların arttığını gördük ki İsrail tarafında hastaneye yapılan saldırıda beş yüze yakın bir can kaybı vardı efendim. Türkiye'de de üç günlük ulusal yas ilan edildi. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz ve umarım artık barış sağlanır. Ancak gördüğümüz kadarıyla işler birazcık daha Joe Biden'ın temasıyla birlikte farklı bir boyuta doğru gidiyor. Borsa İstanbul tarafında da tabii ki dünkü saldırılardan sonra, sivillere yapılan saldırılardan sonra ciddi bir aslında düşüş yaşandı. Bugün yüzde üçe varan kayıplar vardı. Aslında birkaç gündür müzakere umuduyla Borsa İstanbul tarafında pozitif bir yön vardı. Ancak sekiz bin puan seviyesinin artık çok da fazla kalıcı bir direnç seviyesi olamadığını gördük. Bugün yedi bin sekiz yüz kırk iki puan seviyesinden Borsa İstanbul tarafında düşüşler yaşandı. iki yüz yetmiş iki nokta otuz beş puanlık bir düşüş vardı. Bankalar üç nokta doksan, holdinglerde yüzde iki nokta doksan sekiz, yani her biri neredeyse üçer puan kadar e, borsada alt sektörlerde bir düşüş var. Tüm sektörler e, endekslerine bakıldığı zaman aslında hepsinin e, gerilediğini ve en çok kaybettiren tarafta da menkul kıymet oldu ki o tarafta beş nokta seksen ikilik bir düşüş vardı. Analistler tabii küresel pay piyasalarında dün gece Gazze'deki e, e, El Ehli Baptist Hastanesi'ne düzenlenen saldırının risk algısını güçlendirdiğini belirtiyor. Aynı zamanda A B D Merkez Bankası Fed'in de gelecek dönemde para politikası ilişkin fiyatlamalarda belirsizlik de var ve artan enflasyon endişeleri. Bir taraftan da petrol fiyatları dün de arttı bu saldırılardan sonra e, daha da sanki enflasyon artacak ve faizler de e, ortalamanın üzerine doğru gitme eğiliminde. Dolarda yeni bir rekor var. yirmi sekiz seviyesinin üzerine geldik. Tabii ki jeopolitik tansiyon arttıkça Türk lirası gibi paraları Amerikan dolarına karşı traderlar satıyor. Ee, burada güvenli liman olarak gelişmekte olan ülkeler karşısında Amerikan doları duruyor. An itibariyle yirmi sekiz seviyesinde bir aslında e, bakıldığı zaman o tarafta bir direniş var. Ancak yirmi sekiz seviyesinin üzerinde hızlı bir gidişat olursa da muhtemelen yıl sonu hedefi olan otuz T L'yi yakın zamanda görebiliriz. Euro T L fiyatlamalarında yirmi dokuz ellilerden geçiyor kotasyonlar ve gram altın fiyatları da bin yedi yüz altmış liraya kadar çıktı. Doların rekor kırması gram altın fiyatlarını da yükseltiyor. Bildiğiniz gibi global anlamda da ons altın tarafında bir güvenli liman e, algısıyla efendim o tarafta da bir toparlanma var. Küresel piyasalarda tabii jeopolitik tansiyonun yükselmesi özellikle haftanın ilk işlem gününde e, bakıldığı zaman salıya kadar aslında müzakere umutları vardı. Ancak Joe Biden'ın temasları önemliydi. A B D Başkanı Joe Biden, İsrail'in Gazze'deki hastaneye düzenlenen saldırıda görünen, e, e, göründüğü kadarıyla diyor hastaneye yapılan saldırıyı diğer taraf düzenledi. Yani İsrail düzenlemedi ancak diğer taraf düzenledi diye topu karşı tarafa atmış oldu. Ancak çok kişi e, bu konuda da emin değil dedi. Yani birazcık ortada konuşurken aslında yine de Hamas'ı işaret eden bir Amerika lideri vardı. Joe Biden bu sivil katliamları e, Hamas'ın yaptığını iddia ediyor. Diğer taraftan bugün burada bulunmamın basit bir nedeni var dedi ve İsrail halkı ve dünyadaki herkesin Amerika'nın nerede durduğunu göstermesi amacıyla e, şahsen gelmek istedim. E, Joe Blinken biliyorsunuz temaslarda bulunmuştu ancak e, kendisinin bizzat giderek aslında Amerika'nın tam anlamıyla İsrail'in yanında olduğunu gösterebilmek anlamında gittim diyor ve İsrail e, ile yas tuttuğunu belirtiyor. Terörist grup olarak nitelendirdiği Hamas'ın da otuz biri Amerikan, bin üç yüzden fazla da İsrail vatandaşı e, katlettiğini dile getiriyor Joe Biden. Evet, yani o tarafta aslında ciddi bir ayrışma var. Hamas'ı çok da aslında müzakere sürecine koymayan, Gazze yönetimiyle ilerlemeye çalışan bir Amerika var ve Hamas'ı da terörist grup olarak adlandırıyor. Bugün de baktığımız zaman e, Hamas'ın bazı fonlarına Amerika'da yaptırım geldi. Üyelerine finansal yaptırım açıklandı. E, aslında bugün gayet olumluydu. Ekonomik datalara baktığımız zaman Çin'in büyüme rakamlarında pozitif bir ivmelenme söz konusuydu. Ancak tabii bu e, savaş riskinin artması, Suriye üzerinden ya da İran üzerinden artması hem petrol fiyatlarını hem de küresel endeksleri satış getirdi. Bugün de dolar endeksinde e, nötr pozitif bir seviyeyi görüyoruz. Euro dolar paritesi birkaç haftadır zaten bir sıfır beşlerde dengeleniyor. Pound cephesinde de bir yirmi bir yetmişleri görüyoruz efendim. Tabii Asya piyasalarında beklenenden güçlü gelen Çin datası gördük. Bir Amerikan borsalarını alalım. Ee, ancak baktığımız zaman Çin'den gelen ekonomik veriler beklenenden daha güçlü geldi. Bugün J P Morgan aynı zamanda Çin'in büyüme rakamlarını hem iki bin yirmi üç hem de iki bin yirmi dört için yukarı yönde revize etti. beş nokta bir puan bu sene büyümesini bekliyor J P Morgan. Ee, aynı zamanda tabii Çin'in bugünkü dataları da dört nokta sekiz beklenirken beş nokta dörtlük bir çeyreklik büyüme gelince tabii piyasalar açısından aslında, e, önümüzdeki dönemde Çin ekonomisine dair umutların var olmasına neden oluyor. Dow Jones, S and P ve Nasdaq tarafındaysa İsrail ile Filistin arasındaki yaşanan çatışmalar o tarafı da düşürdü. E, dün baktığımız zaman aslında olumlu bilançolar vardı. Morgan Stanley bilanço açıkladı. O tarafta beklenen üzerinde bir kazanç sergiledi. Aynı zamanda baktığımız zaman e, United Airlines tarafında e, satışlar vardı. Kötü bir bilanço açıkladı. Her iki şirkette üç aylık kazanç sonuçlarında G P Hunt'la birlikte taşıma hizmetleri sağlıyor ve American Airlines e, o tarafta yüzde altıdan fazla bir satış gördük efendim. Avrupa tarafındaysa A C M L tarafında bilanço vardı ve o tarafta da kazanç raporları pozitif geldi. iki yıllık tarafta beş yirmilerdeyiz, on yıllık tarafta da dört doksana kadar ulaştık. Nitekim petrol fiyatları böyle artmaya devam ederse muhtemelen yakın vadede on yıllıklarda beş seviyesini gö- görebiliriz. O da zaten yeni bir satış riskini de gündeme getiriyor. Hemen diğer dataları da alalım. Petrol fiyatları ve altın demişken o tarafa da bakmakta fayda var. Ee, özellikle ons altın fiyatlarında e, jeopolitik risklerle birlikte bir miktar ilk başta düşüş yaşanmıştı. İlk Hamas'ın yapmış olduğu saldırılarda bin sekiz yüz kırk dolara kadar geldik. Oradan buraya yüz dolarlık bir aslında rebound almış oldu. E, muhtemelen ons altın fiyatları iki bin dolar seviyesi üzerine bu artışla birlikte gidebilir. Bugün petrol fiyatlarında da e, zaman zaman yüzde iki, zaman zaman yüzde üç seans içerisinde oldu ama şu anda yüzde bir nokta yirmi altı ham petrol fiyatları doksan dolara merdiven dayadı ve Brent petrol fiyatları da doksan dolar yetmiş dört sentten geçiyor efendim varil başına fiyatı. Bitcoin fiyatlarında da E T F ile ilgili S E C'in onay sürecinde bir e, muamma durum var. Dolayısıyla o tarafta da yirmi sekiz bin üç yüz altmış beş dolardayız ki otuz bin doları hafta içerisinde test etti diyelim. Haberlerle devam edelim. Birazdan da sevgili Muhammed Demir telefon bağlantımızda Londra'dan bağlanacak. Bugün e, telefon bağlantısı yapacağız kendisiyle ama geçelim o sözlere, çok tartışma yaratan açıklamalara. A B D Başkanı Joe Biden Tel Aviv'e gitti ve İsrail'e desteğini açıkladı ve Biden gazete, e, Gazze'de yapılan hastane saldırısından sonra diğer taraf yapmış e, görünüyor dedi. Yani Hamas'ın e, bu saldırıyı gerçekleştirdiğini iddia etti.
İsrail-Hamas çatışmaları devam ederken İsrail güçleri Gazze'de bir hastaneyi hedef aldı. Gazze Sağlık Bakanlığı hava saldırısında en az beş yüz kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Hava saldırısının ardından Amerika Başkanı Joe Biden, İsrail Başbakanı Netanyahu ve İsrail yetkililerle görüşmek üzere Tel Aviv'e geldi. Biden ve Netanyahu düzenledikleri basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Netanyahu, Amerika'nın verdiği koşulsuz destek için teşekkür etti. Amerika Başkanı Joe Biden yaptığı açıklamada, "Amerika olarak yanınızda olduğumuzu bizzat göstermek istedim. Hamas'a yanıt verirken ihtiyaçlarınızı gidereceğiz. Şunu da unutmamak gerekiyor. Hamas tüm Filistin halkını temsil etmiyor. Hastanedeki patlamayı diğer taraf yapmış gibi görünüyor ifadelerini kullandı.
Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas saldırının ardından Ürdün ziyaretini yarıda kesti. Abbas ayrıca Biden ve diğer liderlerle bugün Amman'da yapılması planlanan İsrail ve Hamas arasındaki çatışmaların ele alınacağı toplantıya da katılımını iptal etti. Bu gelişmenin ardından Mısır ve Ürdün'den de bu yönde adım atıldı. İki ülke İsrail'in Gazze'deki hastane saldırısı sonrasında Amerika Başkanı Joe Biden'la görüşmeyi iptal etti. Biden'ın Tel Aviv'de İsrail Başbakanı Netanyahu'yla görüşmesi ardından Ürdün'e geçecek. Ürdün Kralı Abdullah, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ve Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la bir araya gelmesi bekleniyordu.
Amerika ile devam edelim. Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin uzun vadeli borçlanma maliyetlerindeki artışın talep üzerinde aşağı yönlü bir baskı yarattığını ancak bunun Fed'in faiz kararını nasıl etkileyeceğinin ise belirsiz olduğunu açıkladı.
Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin, uzun vadeli borçlanma maliyetlerindeki artışın talep üzerinde aşağı yönlü baskı yarattığını ancak bunun Fed'in gelecek toplantıda vereceği faiz kararını nasıl etkileyeceğinin belirsiz olduğunu söyledi. Uzun vadeli faizler yükseldi. Bu kesinlikle finansal koşulları sıkıştırdı. Uzun vadeli faizlere bağlı olmanın zorluğu bunların hareket edebilmesidir diye konuşan Barkin, getiri eğrisinin ucu hakkında o kadar az şey anlıyorum ki onları aşırı endekslememeye çalışıyorum dedi. Barkin'e göre şu anki zorluk ekonomik büyümeyi, perakende satışları, istihdam artışını ve hatta enflasyondaki en son okumayı izleyen resmi verilerin bölgesindeki işletmelerle konuştuğunda duyduğundan çok daha fazla güçlülüğe işaret etmesi, bu ikisinin arasını bulmak zor. Richmond Fed Başkanı bu durumun Fed'in otuz bir Ekim bir Kasım tarihlerinde yapılacak toplantısında faiz oranlarını mevcut yüzde beş nokta yirmi beş ile yüzde beş nokta elli aralığında bırakmayı tercih edeceği anlamına gelip gelmediği sorusuna kararı toplantıda vereceğiz. Her zaman olduğu gibi iyi bir tartışma yapacağız yanıtını verdi.
Evet, açıklamaları bu şekildeydi Thomas Barkin'in ve Avrupa'ya dönelim. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Amerika tarafında hem TÜFE hem de üretici fiyat endeksinde bir beklenmedik artış yaşanmıştı. Euro bölgesinden de enflasyon rakamları açıklandı ve Eylül ayında yılda yüzde dört nokta üçe gerileme kaydetti. Enflasyonun tabii düşüş göstermesine rağmen Avrupa Merkez Bankası'nın yine de yüzde ikilik hedefinin oldukça üzerinde olması dikkat çekiyor.
Avrupa İstatistik Ofisi, Euro bölgesinin fiyat artışlarına ilişkin Eylül ayı nihai verilerini açıkladı. Verilere göre tüketici fiyatları Eylül'de aylık ve yıllık bazda piyasa beklentilerine paralel gerçekleşti. Tüketici fiyatları yıllık bazda yüzde beş nokta iki seviyesinden yüzde dört nokta üçe geriledi. Ağustos'ta aylık bazda yüzde sıfır nokta beş oranında artan tüketici fiyatları Eylül'de yüzde sıfır nokta üç oranında yükseldi. Piyasalarda beklentide tüketici fiyatlarının aylık yüzde sıfır nokta üç, yıllık yüzde dört nokta üç seviyesinde gerçekleşmesi yönündeydi. Nihai veriler daha önce yayımlanan öncü verileri teyit etti. Yıllık enflasyonda ard arda altı aydır düşüş görülmesi ise dikkat çekti. Euro bölgesinin gıda ve enerji hariç tutularak hesaplanan çekirdek enflasyon oranı Ağustos'ta yüzde beş nokta üç iken Eylül'de yüzde dört nokta beşe geriledi. Enflasyonun ana bileşenleri incelendiğinde en yüksek yıllık enflasyon yüzde sekiz nokta sekiz ile gıda, alkol ve tütün ürünlerinde gerçekleşti. Gıdayı yüzde dört nokta yedi ile hizmetler, yüzde dört nokta iki ile enerji dışı sanayi ürünleri izledi. Euro bölgesinde enflasyon düşmesine rağmen hala Avrupa Merkez Bankası yüzde ikilik enflasyon hedefinin oldukça üzerinde olması dikkati çekiyor. Bazı analistler bölgede enflasyonun önemli ölçüde zayıflamasının E C B'nin faiz oranlarını sabit tutmaya ikna ederek uzun bir faiz artırım döngüsünü sona erdirebileceğini belirtti.
Evet, Euro bölgesinin enflasyon detaylarını izlemiş olduk efendim. Şimdi telefon bağlantısı için Londra'ya uzanalım. Muhammed Demir olacak. Skype bağlantımız Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü. Muhammed Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bugün telefonla bilgilerinizi alacağız. Nasılsınız?
Ee, iyiyim, teşekkürler. Evet, kusura bakmayın, maalesef e, çok ciddi yağmur var burada. E, trafik çok kötü. Onun için e, yetişemedim görüntülü bağlanmak için. E, teşekkür ederim.
İstanbul'da da tablo o şekilde.
İyi yayınlar diliyorum.
<laughs> Ee, inanılmaz bir trafik var, inanılmaz bir yağmur var. E, tıpkı Londra gibi diyelim. Şimdi dün e, çok üzüldük tabii. Bakıldığı zaman Türkiye'de üç günlük yas ilan edildi biliyorsunuz Sayın Demir. İsrail ile Filistin arasındaki yaşanan çatışmalarda sivil kayıpların arttığına şahit olduk. beş yüze yakın bir sivil kaybından bahsediliyor. Tabii çocuklar da var. E, piyasalara yansıması tabii ki hani birazcık tabii e, işimiz gereği konuşmamız gerekiyor ama ekonomi tarafında çok ciddi bir aslında enflasyon ve petrol fiyatlarının tekrar artma riskini konuşuyoruz ki siz e, birçok yayında zaten bunun analizini paylaşmıştınız. E, hemen bir dinleyelim. Genel olarak sizce piyasalara nasıl yansıdı?
Şimdi öncelikle İsrail-Filistin çatışmasına bakalım. E, nasıl seyredecek? Dediğiniz gibi e, yaşanan e, insanlık dramı piyasaların çok çok ötesinde. Ama burada kim kimin tarafında duruyor, kim kime destek veriyor, bunun piyasalara nasıl yansıması olur, e, onları analiz etmek lazım. E, Amerikan Başkanı Biden'ın İsrail'e gitmesi, kişisel olarak desteğini belirtmesi zaten e, yönünü, kime destek vereceğini, kimin arkasında olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla e, oraya yapılan saldırının kim tarafından yapıldığı ile ilgili açıklamaları çok dikkate alınacak açıklamalar değil. E, buradan şunu da anlıyoruz. E, Amerika bu konuda arabulucu rol üstlenemeyecek gibi. Dolayısıyla hani Türkiye gibi e, daha çok, e, gerçekten Türkiye'nin de tarafı belli. Ama diğer üçüncül ülkelerin e, olaya müdahil olup belki bir çözüme kavuşturmaları söz konusu olabilir. Tabii yine ne olursa olsun e, arada olan masum insanlar oluyor dediğiniz gibi. İşin kötüsü e, piyasadaki beklentilere baktığınızda e, böyle Bu işin bu e, raddeye varacağı ile ilgili herhangi bir e, şey yoktu, şüphe yoktu. İsrail'in zaten e, tavırları belli, e, hareketleri belli, olaylara yaklaşımı belli. E, üzücü ama beklenmedik değil. Diğer taraftan e, petrol, buyurun.
An Anladığım kadarıyla burada önemli bir nokta söylediniz. Amerika burada müzakere denkleminden ziyade taraf olarak aslında değil mi bu jeopolitik riskin ve tansiyonun daha da derinleşmesine sebep oluyor. Türkiye iki tarafla bir şekilde müzakere etmeye çalışıyor ama Amerika koşulsuz sanırım ki hastane saldırısını Amerika tarafında da kabul edilseydi muhtemelen İsrail tarafından yapıldı. Yine de İsrail desteğini açıklayacaktı. Bu sanırım sorunun çok daha belki riskli bir boyuta gitmesine de sebep oluyor.
E, maalesef dediğiniz gibi yani hani elimizde yeterince bilgi yok demesi bile e, bu söylediğinden çok daha iyi olurdu. Hani hiçbir, hiçbir şey bilmiyoruz demekten e, de, demekten imtina etmemeliydi. Çünkü dediğiniz gibi kendisini bir taraf olarak ilan etmiş oldu. Şimdi bunun e, piyasaya yansımalarına bakacak olursak, e, hep konuşuyoruz bunu. E, yaşadığımız enflasyon, yaşadığımız ekonomik kriz biraz daha arz taraflı e, bir ekonomik kriz. Normalde e, eğer ciddi bir enflasyon sorunumuz olmasaydı piyasada, Amerika'nın hani dünyanın en büyük petrol üreticisi olduğunu göz önüne alırsak yüksek petrol fiyatlarını desteklemesini beklerdik. Ya da Batı dünyasının, İngiltere'de biliyorsunuz ciddi enerji devi o anlamda e, bu fiyatların yukarı gitmesini desteklemesini beklerdik. Ama şu an enerjiden kazanacakları paradan ziyade ekonominin gidişatını olumsuz etkilememek için bu fiyatları baskı altına almaya çalışıyorlar. Piyasada e, enerji fiyatlarını takip eden yatırımcılar bilirler. Gelen haberlerden çok, gelen stok verilerinden çok, gelen OPEC haberlerinden daha çok ciddi bir e, flow dediğimiz, dediğimiz alım satım tarafındaki kimin daha baskın çıkacağına yönelik bir e, çatışma söz konusu. Hani bunu kim kazanır, e, kimin lehine e, olacak onlara bakmak lazım. Şu an enerji fiyatlarının aşağıya gelmesi bütün Batı dünyasının işine gelecek. Çünkü bu yüksek e, faiz ortamından kurtulmak e, ümidi e, verecek ama e, diğer taraftan baktığınızda mesela mortgage e, faizleri işte otuz yıllıklar, on yıllıklar, mortgage faizleri otuz yılın en yüksek seviyelerine gelmiş durumda. E, bu da rakamlara yansıyor.
Bugün konut talebi de açıklandı biliyorsunuz. Mortgage başvuruları da son yirmi sekiz yılın en dibinde ama faizler de söylediğiniz gibi son yılların zirvesinde.
Evet.
Aslında o tarafta çok ciddi bir resesyon işareti görüyoruz. Bu arada bu petrol fiyatlarının artması Rusya'ya olan yaptırımları bir miktar daha yumuşatılmasına da Rusya nezdinde herhalde sebep de oluyor. Ne dersiniz?
Yani Rusya zaten bir şekilde petrolünü satıyor. İran bir şekilde petrolünü satıyor. Aslında bakmayın yani yaptırımlar uygulanıyor ama e, herkes biliyor ki yani bu işin içinde olanlar özellikle uluslararası arenada bir şekilde e, siz şuradan bir tedbir alıyorsunuz, öbür taraftan başka bir çözüm buluyorlar. Ne bileyim işte okyanus e, üzerinde, okyanus ortasında tankerden tankere aktarım yapılıyor vesaire. Yani önemli olan burada e, Petrol fiyatlarının aşağı gelmesini isteyen Batı dünyasıyla petrol fiyatlarının yukarıda kalmasını isteyen OPEC ve onun artısı OPEC Plus dediğimiz ülkelerin tavrı. Mesela geçen Rusya'dan bir açıklama geldi. Hani İran'ın, Venezuela'nın işte belirtilen kotalara uymak zorunda olmadığını belirtti. Yani gereğinden daha fazla petrol ihraç edebilirler gibi. Çünkü ekonomileri artık az üretip az satmayı kaldırmıyor. Zaten yeterince üzerlerinde yaptırımlar var. Diğer taraftan baktığınızda bu stok verileri geldi biliyorsunuz. Biraz daha beklenen daha az gelmiş gibi duruyor ama önümüzdeki en büyük tehlike şu an resesyon, hatta stagflasyon, yani enflasyonla birlikte resesyon. Şimdi bu ortama giderken herkesin harcamalarını biraz daha dikkatli yaptığı dönemde, ekonominin küçüldüğü dönemde petrol fiyatlarının yukarı gitmesi zaten mantıksız. Genel olarak fiziksel piyasada işlem yapan trader arkadaşlarımızla konuştuğumuzda da hani biz biraz daha çok spekülatif taraftayız biliyorsunuz yatırım kurumu olarak.
Evet.
Ama fiziksel e, olarak işlem yapanlarla da konuştuğunuzda piyasada çok ciddi petrol bolluğunun olduğundan bahsediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla e, yani fiyatların aslında çok yukarı gitmesinin anlamı yok. Sadece gerilimden dolayı bir yukarı yönlü hareket var. Hani İran İsrail'e petrol ambargosu uygulayacağım demiş. Yani sanki İran İsrail'e petrol satıyordu. Yani böyle çok e, sükse yapabilecek manşetlerle gidiyoruz ama e,
Aslında hı hı hı. O zaman fiyatlarla birazcık o varil arasında, varil sayısı arasında bir kopukluk da var. Şu anda sadece haber bazlı giden bir petrol piyasasını gözlemliyoruz. Muhammed Bey, çok teşekkür ederiz. Süremizin sonuna da gelmiş olduk. Bugün telefon bağlantısı böyle kısa tutalım dedik ama e, tabii ki gelecek haftalarda tekrar kendisiyle konuşacağız. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü ile birlikte konuştuk efendim. Şimdi kısa bir araya gidelim, sonrasında tamamen duygusala devam edeceğiz.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.